Sevgili kardeşlerim, 1151 ada 78 nolu parselin alt kısmındayız. Bu parselimiz Üsküdar'ımızın yeni TOKİ'si Kent AŞ ile birlikte inşallah kentsel dönüşüme girecek. 1151 ada 78 parseldeki komşularımız, sizler çok şanslısınız. Projeniz yapıldı. 7. ayın 7'sinde akşam saat 8'de Ferah Mahallesi'nde yeni yapılan yaşam merkezinde sunuma çıkacaktır. Başkanımız ve başkan yardımcılarımız, yönetimimiz bir aksilik olmazsa sizlere projeyi tanıtacaklar. Gerçekten söylüyorum. Binalarımız depreme dayanıksız, binalarımız çürük. Bu büyük bir şanstır sevgili kardeşlerim. Bizim imarımız da güzel, emsalimiz de güzel. 100 metrekare tapumuza 150 metrekare inşaat hakkımız var. Hep birlikte dönüşümün önünü açalım. Belediye başkanlığımız, Üsküdar'ımızın yeni TOKİ'si Kent AŞ, her ada parselde 3'te 2 çoğunluğu sağlayan kardeşlerimize gerçek proje yapıyor, resmi proje yapıyor. Sizler isterseniz şayet bu projeler hayata geçecek. Zorla hiçbir şey yok kardeşlerim. Ama şunu sizlere tavsiye ediyorum. Bugünlerde Üsküdar'ın bütün mahallelerinde Kirazlıtepe'deki hakları istiyoruz diye insanlarımız dilekçe topluyorlar. Sevgili kardeşlerim, şunu unutmayın. Bakanlığımızın da, belediyemizin de, TOKİ'mizin de bir bütçesi var. Her yıl yapacağı daire sayısı var. Beklemek isteyen kardeşlerimiz varsa 10 yıl, 20 yıl, 50 yıl bekleyebilir.